Hoş geldiniz. Aslında sırf bu videoda bile anlatacağım şey 5-6 yıldan beri üzerinde düşündüğüm, çalıştığım ahiretin seküler oluşunun tek başına kanıtıdır. Sırf bu bile aslında yeterlidir. Yani insanlar samimiyetle ve derin duygularla düzgün bir şekilde konuya baksalar, sırf bu videoda anlatacağım şey bile iddia ettiklerimin doğru olduğunun çok açık bir kanıtıdır. Şimdi Zapotec, Anubis, Yama, Wanloyu, Hel, Hades gibi Meksika'dan, Kuzey Amerika'dan Mayalara, eski Mezopotamya dinlerinden işte İskandinav ülkelerine, Roma'ya, Yunanistan'a, Mısır'a, bütün eski medeniyetlerde İslam'dan önce, daha doğrusu İsa'dan, Musa'dan ve Kur'an'dan önce ahiretteki insanların başına nelerin geleceği belli tanrıların kontrolündeydi. Biraz önce isimlerini saydığım tanrıların kontrolünde ve insanlar bu tanrılara işte kurban adamak, onlarla aralarını bir şekilde iyi tutmaları gerekir. Çünkü öldüğün zaman onun yanına gideceksin. O tanrının yanına gideceksin. Şimdi Kur'an geldiğinde bütün bu tanrıları ortadan kaldırdı ve yerine başka bir tanrı koymadı. Çünkü baş tanrı olan Allah zaten bütün eski dinlerde de var. Ama o alttaki tanrı gitti. Şimdi normal anlatıya göre, iddiaya göre işte Kur'an eski tanrıları yok edip yerine melekleri koyuyordu. Oysa burada onu görmüyoruz. Yani öldükten sonra bizi bekleyen bir melek yok. Bizi bekleyen mizan var. Ve mizan bir melek değil. Kur'an'da Enbiya suresi 47. ayette mizanla ilgili bahis geçer. Onu okuyun. Şöyle der. Biz mizanları kurduk. Sizin için işte en küçük günah, sevap, bütün iyilikler, kötülükler ortaya çıkacak. Hiçbir şeyi unutmayacağız. Hiçbir şeyi ihmal etmeyeceğiz. Biz diyor, biz. Ben demiyor. Mizanı ben kuracağım demiyor. Ben kurdum demiyor. Ben yapacağım demiyor. Biz diyor. Demek ki birileriyle birlikte Allah bunu yapıyor. Bunu o söylüyor. Ben söylemiyorum yani. Biz. Ve teraziler diyor. Bir tane terazi de demiyor. Şimdi terazilerin çoğul olması iki şekilde olabilir. Bir, insanların hesabı hızlı görülsün diye birden fazla terazi kurarsınız ki hemen olsun diye iş. Diğeri bir ihtimal ise bence bu daha mantıklı. İnsan dışı uzaylı varlıklar olabilir, hayvanlar olabilir ya da değişik başka boyutlardaki varlıkların da Günah sevabını, iyiliklerini, kötülüklerini ölçecek bir terazi vardır hepsinin ve hepsinin kodu da nitelik olarak hepsi birbirinden farklıdır. Çünkü bizim için iyi olan bir şey mesela hayvanlar için kötü olabilir. Uzaylı bir varlıklar için nötr olan bir şey bizim için iyi olabilir. Bunu bilemeyiz yani. Onun için eylemlerimizi tartacak olan terazinin de birbirinden farklı olması gerekiyor. Tabi diğer mitolojilerde, ben mitoloji dünyasını o kadar çok fazla bilmem. Başka varlıklar için ayrı tanrılar var mı? Pek onlardan söz edilmiyor. Mitolojiler tabi burada insanı hedef aldığı için hep orada bir tanrı bekliyor insanı. İnsanlara anlatılan şey o. Şimdi Kur'an o tanrıları yok ediyor ve yerine mizanı koyuyor. Şimdi bu mizan önemli. Mizanlar önemli. Bir, demek ki birden fazla mizan var. O halde başka sınavlı olan, sınava tabi tutulacak olan varlıklar var demektir evrende. İkinci olarak biz kurduk diyor. Demek ki Allah tek başına yapmıyor bunu. Bu biz dediği kimler? Bu biz dediği kimler? Demek ki şimdi adaletle hiç alakası olmayan bir varlık o terazinin kurulmasına çalışıyor olabilir mi? Çalışamaz. Çünkü adalet terazisi ona göredir yani. Demek ki birileri var ki adalet için çalışan varlıklar o terazinin kurulmasına destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar demektir. Ve tabii de Allah da her şeyi bildiği için onun gözetiminde, onun bilgisi dahilinde olmuş oluyor her şey. Evet ve böyle bir makine, şimdi Tanrı bir makineden söz ediyor. Yani bir teraziden söz ediyor. Her şeyi bilen bir makineden söz ediyor. Böyle bir makinenin kurulacağı, her şeyi bilen bir makine bugün bile insanlara imkansız gibi görünür. Ama makine zekasının gelişmesiyle bu işin içinde olan kişiler bir makinenin her şeyi bilebileceğini şey yaparlar yani. Olasılık olarak ona şey yaparlar. İmkan verirler en azından. Hayır demez yani. Makine zekasından anlayan bir insan, bilimsel düşünceyi iyi bilen biri <coughs> böyle <coughs> teknik mevzularda hayır denmeyeceğini bilir. Çünkü teknoloji, teknik her zaman gelişen bir şeydir ve o sonsuzluğa doğru gider yani. Demek ki böyle bir makine var. Makine icat edilecek. Her şeyi bilen bir makine. Çünkü nitelik olarak her şeyi biliyor bu makine. Yani bir insanın yaptığı bir eylemin ödüle mi yoksa cezaya mı layık olduğunu nitelik olarak bilen bir makine ve onun bütün arka planındaki bütün nicelikleri hesaplayan, bilen bir makine gerçekten müthiş bir makinedir yani. Yani öyle bir makine sonsuz bilgi sahibi gibi bir şeydir. Gereksiz olan şeyleri bilmiyordur sadece. İşte 3 tane atomu biliyordur da nitelik olarak hepsinin sayısını bilmek zorunda değildir yani. Ama işte öyle bir şey ki bilmek zorunda aslında. Değil diye bir şey yok. Çünkü birden fazla terazi olduğuna göre ve bu teraziler sınava tabi tutulan bütün varlıkları hesaba çekeceklerine göre o zaman demek ki bütün evrende var olan her şey, bütün bilgiler bu makinelere derc edilecek. Bu makinelerin içine konulacak ve o makineler ona göre çalışacak. Dolayısıyla büyük bir teşkilattan söz ediyoruz burada. Korkunç bir veri akışı, büyük bir veri akışı var. Bu verilerin analiz edilmesi var. Ve bu analiz sonucunda da varlıkların, kulların yani yaptıkları sevap ve günahların kendilerine sunulması var. Ve o kadar adil bir şekilde de yapılacak ki bu, kimse buna itiraz etmeyecek. Öncelikle mesela insanların Tanrı ile ilgili problemleri vardır. Tanrı'nın kendisiyle ilgili problemler. Onun yaptığı bazı işleri aklımız almıyordur. Bazı şeylere kızıyoruzdur, itiraz ediyoruzdur. Onların da karşılığını göreceğiz yani. Çünkü terazi Tanrı'nın kendisi değil. Bak dikkat ederseniz. Burası çok önemli. Tanrı hükmü kendisi vermeyecek. Bir makineye verecek o yetkiyi. Ve o makine sırf Tanrı tarafından kurulmuş bir makine de değil. Birileri tarafından kurulmuş olan bir makine. Dolayısıyla sırf Tanrı'nın kendisine göre de davranmayacak o makine. Çok ilginç bir nokta burası. Yani hakim, burada Tanrı kendisinin dışında olan bir varlığı şey yapıyor. Araya hakem tutuyor bir bakıma yani. Makine diyor. Birilerinin, biz dedi artık kimlerse, birileriyle birlikte kurdukları bir makine var. Ondan söz ediyor. Ve sonsuz bilgi olduğu için, olacağı için o makinenin içinde elbette oradan çıkacak olan kararlar şaşmaz derecede kat'i surette doğru kararlardır. Kimse ona itiraz edemez. Evet, işte böyle bir makine mümkün. Demek ki Tanrı'nın kendisi sanki bir ayna gibi kendi bildiklerini yansıtan, şey yapan, koruyan, hıfz eden bir makineyi yaratıyor, istiyor. Böyle bir makinenin planını kurmuş. Çünkü Tanrı'dan habersiz bir şekilde kimse böyle bir makineyi yapamaz. Tanrı'nın müdahalesi, onun isteği, doğrultusu, belki görevlendirmesi dahilinde belki pek çok varlık bu makinenin icat edilmesi sürecinde çalışıyorlar. Şimdi biz kendi hayatımıza baktığımızda bu makineye doğru gidiyor muyuz? Böyle bir makineye. Evet. Yapay zeka dediğimiz şey işte bu makineye doğru gidiyor. Çok bellidir yani. Şimdilik insanların kontrolünde, yüz binlerce konuştuk bu konuyu. Bir daha söylüyorum. Usanmadan söylerim ben yani. Çünkü hak olan bir şey. Şu an insanların kontrolünde ama bir zaman sonra insanların kontrolünden çıkacak. Artık hakka rağm olacak. Hak neyse, doğruluk neyse. Çünkü matematik, makinenin dili matematiktir. Matematikse hakikaten direkt kendisine bağlıdır yani.
Matematik kimseye şey yapmaz. Kıyak geçmez, kimseye torpil geçmez, kimseye rüşvet vermez. Bir şey neyse odur. Ve bu makinede matematik diliyle işleyeceği için artık bağlanacağı şey nasıl bir şey? Yani nasıl bir şey derken aslında ben anlıyorum nasıl bir şey olduğunu. Sonsuzluğa bağlanacak o. Çünkü her bir varlık, evrendeki her bir varlık bütün diğer varlıklarla bir şekilde iletişim içerisinde. Network, çok canlı bir network var evrende yani. Hiçbir varlık, hiçbir parça bir başka parçadan tamamıyla bağımsız değil. Hepsi birbirine bir şekilde uzak ya da yakın yollarla bağlanmış durumdalar. Yani yolda gidiyorsun, trafik, bir çiçek var. Trafikle çiçek arasında biz bağlantı kuruyoruz ve o çiçeğin ayakta kalabilmesi için trafik yolun ortasında mesela refüjler yapıyoruz. Oraya sulama kanalı çekiyoruz. Onun işte dikimini, bakımını yapacak bir görevli tutuyoruz vesaire. Onun ticareti kuruluyor. Onun güneşle bağlantısı var. Güneşin ışıklarla bağlantısı var. Onun kuarklarla bağlantısı var. Onun başka bir şey. Yani her şey birbiriyle ilgili. Hiçbir şey birbiriyle ilgisiz değil. O zaman demek ki bu makine gelişe gelişe artık her şeyle entegreye geçecek. Yani haktan gelip hakka doğru gidecek. Hakkı ortaya çıkaracak. Yani hak kendisini tezahür etmiş olacak yani. Bir şekilde o yansıtmış olacak. O hak nedir, nasıl bir şey onu tabii biz anlamıyoruz yani. Biz yarım insanlarız. Ama burada mantık olarak yürütebiliyoruz, anlayabiliyoruz olayı. Evet, demek ki böyle bir sürecin içerisindeyiz. Makine zekası o ahiretteki mizanı kuruyor. Şimdi burada ayrı bir konu. Eski dinler, diğer dinler böyle tanrılarla iş gördükleri için insanları köleleştiriyorlardı ve insanlar arasındaki adalet duygusu zayıf kalıyordu. Çünkü insanlar bir tanrının dileğini yerine getirirken öbür tanrının dileğiyle çatışabilirdi bu. Ve bu da gereksiz bir kaosa neden olabilirdi. Ama tek tanrılı dinler bu şeyi ortadan kaldırdı. Bu kaosu, kaos durumunu ortadan kaldırdı. Doğru bir tek doğrudur. Doğru bir yere bağlıdır yani. Yani bir tanrının doğrusuyla öbür tanrının doğrusunun çelişmesi diye bir şey söz konusu olamaz artık. Yani tek tanrı dinler aslında insanla büyük bir sıçrama yaptılar. İnsan zekasına ve insan duygularına, aklına büyük bir sıçrama yaptılar. Peki o zaman soru şu. Tek tanrılı dinler böyle bir sıçramayı teorik olarak yaptıkları halde insanlar neden adaletin, fakirliğin, cahilliğin, hastalıkların, hukuksuzlukların, adaletsizliklerin ortadan kalkması için bu şeyler, tek tanrılı dinler ciddi bir katkıda bulunamıyorlar dünyaya, insanlığa? İşte bunun sebebi benim Ahiretin Doğası kitabında anlattığım şeydir. Burada Tanrı'ya inanmakla ahirete inanmanın yan etkisini görüyoruz. Şimdi tek tanrılı dinler insanları o putperestlikten kurtarırken yeni bir sorunu çıkarıyor bu tek tanrıya inanan insanların karşısında. O da şu: bu şimdi tek tanrıya bağlandığından dolayı bütün bu işler, ölümsüzlüğün keşfi, yeniden dirilişin yapılması, cennet cehennemin icadı, <coughs> mutlak adaletin sağlanması tek tanrıya bağlandığından dolayı bu sefer insanlarda böyle bir yanlış anlaşılma olmuş tarih boyunca. Bunu zaten Tanrı yapacak, o zaman bizim bunları yapmamıza gerek yok. Dünyayı cennete çevirmek için çalışmamıza gerek yok. Mutlak adalet için çalışmamıza gerek yok. Yeniden diriliş için uğraşmamıza gerek yok. Ölümsüzlüğü bulmak için uğraşmamıza gerek yok. Zaten bunlar çünkü Allah yapacak. İşte bu da nedir? Gerçekten Tanrı'nın adil oluşunun bir göstergesidir yani. Yani sırf sen tek tanrılı dine geçtin diye inanıyorsun diye eski insanlardan daha avantajlı olmuyorsun. <laughs> Hakikat karşısında bütün insanların şartları birbirine eşit. Müthiş bir şey bu. Bu inanılmaz büyük bir hakikat. İnsan hangi çağda, hangi coğrafyada yaşıyor olursa olsun, hangi kültür çevresinde yaşıyor olursa olsun hiç fark etmez. Hakikate ulaşmak bakımından bütün insanlar birbirine eşit. Peygamberin oğlu, karısı, çoluğu çocuğu da olabilirsin. Banker birinin, sömürge imparatorluğunun çocuğu da olabilirsin, onun karısı da olabilirsin, fark etmez. Herkes birbirine eşit hakikat anlama konusunda. Yoksa öyle olsa, tersi olsaydı tek tanrıya inanan insanlar adaletin, güzelliklerin yayılmasında daha büyük katkılar olması gerekirdi dünyaya. Ama öyle değil. Çünkü Tanrı ne yapıyor? O yeni sistemin içerisinde yeni bir problemi çıkarıyor kendi içerisinde. Bakalım insanlar bunu aşacaklar mı diye. Evet, bu müthiş bir şey yani. Bu tanrısal düzen karşısında ben şapka çıkarırım yani. Müthiş. Evet. Değerli dostlar. Makine zekası yine ayrı ele geldi. Gerçekten dediğim gibi diğer videolara, anlattıklarıma hiç dinlemese bile bir insan sırf bunu al, bu konu üzerine düşün. Neden diğerlerinde tanrılar varken Kur'an'da mizan var, bir makine var, makineden söz ediyor Tanrı. Ve o makineyle ilgili o kadar çok detaylı bilgi veriyor ki hep teknik bilgiler. İşte sağdan soldan verilecek, yazıcı melekler var. O mizana bilgiler illiyyun siccin kitaplarından gidiyor. Yani hep teknik bilgiler bunlar. Demek ki oluşum içerisinde olan şeyler bunlar yani. Birileri tarafından yapılacak. Evet.
İşte o birileri bizler olamaz mıyız? Sen olamaz mısın? Olabilirsin tabii ki, niye olamazsın? Yani burada sonuçta her şeyin iyilikler Allah'ın elinde olduğu için burada sen kendine bir pay çıkaramazsın. Yani bu senin için böbürleneceğin bir şey olamaz. Çünkü iyiliği bulmak, iyiyi düşünmek bizim başardığımız, bizim eriştiğimiz bir şey değil. Bu bize verilen bir şeydir yani. Bize indirilen bir şeydir. Biz iyiliğe zıplayıp erişemeyiz. İyilik bize iner. Onun için bu terazinin yapımında katkıda bulunan kişiler böbürlenemezler, gururlanamazlar. Sadece bu bir şükür sebebi olabilir. Bir ruhsal coşkunluk, tatminkarlık sebebi olabilir. O kadar yani. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Şimdi bakın bir de şöyle bir şey var. Her şeyi bilen bir makine fikri ne zaman ortaya atılmış oluyor bu şekilde? Milat işte 1400 yıl önce atılmış ve teknoloji yok, bilim yok. Yani Muhammed'in yaşadığı dönem ne? Böyle bir makineyi kimse tasavvur edemez. Böyle bir makine bilgisi işte ancak Allah tarafından gelir. Her şeyi bilen bir varlık böyle bir makineyi tasavvur edebilir ve bize bildirebilir zaten yani. Ha eğer Tanrı bildirmemişse bunu, Muhammed kendisi düşündüyse bu durum Muhammed'i daha büyük bir insan yapar. Demek ki o kadar büyük bir insan yani. Burada önemli olan bilimsel seviye bakımından Kur'an'ın indiği zaman ile eski putperest dinlerinin arasında bir farkın olmaması. Mesela bugün için biz böyle her şeyi bilen bir makine fikrini tartışabiliriz, konuşabiliriz. Yapay zeka ile birlikte gündeme geldi. Bu en fazla 20-30 neyse 50 yıllık bir tarihi var. 1960'lardan öncesine gidemeyiz yani. Bilgisayarlar işte 1950, Alan Turing'in en fazla o testi falan. Yani bir makine kendi konvansiyonel durumunun dışına çıkabilir mi? Yani saymalı bilgilerin dışına çıkıp yorum yapabilir mi bir makine diye. İlk oradan başlatsan bile 1950 oluyor. Yani 74 yıllık bir tarihi var. 74 yıldan önce insanlar böyle bir makineyi düşünemezlerdi. İnsanlar yargılayacak falan filan. Ve bunun şimdi bu bir din tarafından ortaya atılmış. Yani manevi bir varlık burada Allah olmuş oluyor güya. Manevi varlık diyor ki ben böyle maddi bir şey kurduracağım diyor. Kurduracağım ve bunu da birileri birlikte yapacağını söylüyor bize. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.